Evet.
iki bin altı yılında ilk yaptığımız çalışma yetmiş dört Klinefelter sendromlu erkekte e, sonuçlarımızı bildirdik ve yaklaşık yüzde elli, ben de not olarak yazdım, yüzde elli altı bu yetmiş dört erkeğin kırk ikisinde sperm bulduğumuzu yüzde elli altısında bildirdik ve e, baktığımız zaman sonuçlarımıza klinik olarak bu hastaların testis boyutları, hormon değerleri, yani sperm bulunan ve bulunmayan erkekler arasında fark yokken yaşın önemli bir faktör olduğunu, otuz beş yaşının altındaki erkeklerde daha yüksek oranda sperm bulma başarısı olduğunu gösterdi.
Evet.
Akabinde iki bin on bir yılında bir başka e, makalemiz oldu. Bu makalede de yüz altı Klinefelter sendromlu erkekteki sonuçlarımızı, yani mikrotese ve tüp bebek sonuçlarımızı e, üç yüz yetmiş dokuz kromozom yapı bozukluğu olmayan erkeğin, e, azospermik erkeğin, yine üretim bozukluğu olan azospermik erkeğin hem mikrotese hem de e, tüp bebek sonuçlarıyla karşılaştırdık. Bu yaptığımız çalışmada da sperm bulma oranları Klinefelter sendromlu erkeklerde yaklaşık yüzde elli. Aynı şekilde e, kromozom yapı bozukluğu olmayan üretim bozukluğu olan erkeklerde de yüzde elli olarak e, gebe kalma oranları, düşük oranları arasında da her iki grubun anlamlı bir fark olmadı.
Evet.
Bu yüz altı erkeğin e, tabii sperm bulduklarımızın, ki sperm bulduğumuz erkeklerin sayısı da elli erkek, yirmi üçünde canlı doğum gerçekleşti ve yirmi dokuz e, çocuk dünyaya geldi. Çocukların yirmi, yirmi birinde tekrar kan örneklerini alıp acaba bir kromozom yapı bozukluğu var mı diye baktık.
Yüksek bir oran.
Ama hiçbir çocukta kromozomal yapı bozukluğu görmedi de P G T yapmadan e, bu çalışmadaki e, gebelikleri elde ettik.
Evet.
Ama buna rağmen P G T yapılmamasına rağmen hiçbir çocukta da anomali saptamadık ki bu